Söylerken böyle yapacağım. Şurada şey fotoğrafımı parçaladım ellilik Sivas'ta diye tekrar.
Aynen.
Fotoğraf var mı?
Fotoğrafı yok, parçaladım mı?
Ya biri bana yardım edebilir mi? Şurada bir bardak var ve ben bu bardağın tam olarak ne kadardır burada durduğunu bilmiyorum ve çıkmıyor. Mına kodumun bardağı yapışmış. Çık lan çık!
Lan bana bak bana, gece gölge mi olur amına koyduğum.
Bırak. Benden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun?
Canım, gülüşlerine hayranım. Damar.
Bu kadın buraya girerse bu gece beraber yatıyoruz.
Kanka, karpuz var, yer misin?
Ay yok ya, yemeyeceğim, sağ olasın.
Soru sadece bir tane soru.
Ne soracaksın ne?
Samsun'da yediğiniz en ucuz yemek hangisidir?
Zıkkım.
Büyüdüğümüzde artık emzik emmemize gerek kalmaz.
Neden?
Ee, çünkü emzik emmekten daha zevkli şeyler vardır büyüyünce yapabileceğin.
Kızım bu ne kıyafet lan? Bu ne hal?
Baba çomar gibi ne karışıyorsun bana? Yeni gençlik böyle giyiniyor.
Sen kimden çıktın ya?
Bana kıyafet böyle.
Ya aşkım.
Bir daha böyle giyindiğini görsem kırarım kemiğini.
Resmen beni kıskanıyorsun.
Teşekkürler. Oo kız telefonunu yazmış. Abi hesap bu ya. Nasıl hesap? beş yüz otuz iki ile hesap mı başlar?
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam.
Niye yaslanıyorsun lan arabaya?
Abi pardon, ben senin olduğunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum senin olduğunu. Çok özür ya, çok pardon.
Benim değil zaten de bir daha yaslanma, tamam mı?
Sonuç olarak e,
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
yok anacığım, makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.